Sizler onu Zaman Mekan Makinesi, Uzaylı Zekiye, Sihirli Safiye, Biyonik Belma gibi bilim kurgu dizilerinden hatırlasanız da vakti zamanında Yılmaz Güney'in Zavallılar filmindeki pavyon kadını tiplemesiyle Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü alan isim o. Bu hikaye Stockholm'de bale eğitimi alan bir dansçının, tiyatroya 60 yıl hizmet etmiş bir ustanın, 7-8 kez evlendiğini söyleyecek kadar deli dolu bir kadının, gülen yüzü ve ardından ortaya çıkan gamzeleriyle namı diğer Uzaylı Zekiye'nin hikayesi. Seden Kızıltunç 1942 yılında doğdu. Baba tarafından Erzurumluydu. Subay olan babasının görevi nedeniyle Ağrı'da dünyaya geldi. Oyunculuk onun karakterine doğuştan yerleşmişti sanki. Daha 3 yaşındayken annesi ona şiirler ezberletip okutur, ardından da ona hediyeler verirdi. Annesi Kızılay'ın ilk hemşirelerinden biriydi ve mesleğini çok seviyordu. Kocasının zengin olması onun hiç umrunda değildi ve çocuklarına her zaman şu nasihatleri verdi. Her zaman ayaklarınızın üstünde duracaksınız. Aksi takdirde salak bir adamla ömür geçirirsiniz. Eğer siz okumazsanız ben de başka çocukları okuturum. Seden Kızıltunç babasıyla arkadaş gibi olsa da annesinden çok korkardı. Ünlü oyuncu ailesinin desteğini de alarak 1957 yılında Ankara Devlet Konservatuvarı'na girdi. Okulda yatılı okuyabilmek için yaşını büyütmüştü. Ankara Devlet Konservatuvarı'na sadece 3 kişi alınacaktı ve onlarca kişi sınava katılmıştı. Seden Kızıltunç o 3 kişiden biri oldu. Okula girdiğinde istediği tek şey çok iyi bir oyuncu olmaktı. Fakat daha sonraları İstanbul Devlet Konservatuvarı'na geçiş yapacaktı. Bunun öyküsünü ise bir röportajında şöyle anlatacaktı Seden. Benim için bir ayağı öbüründen 5 santim kısa diye rapor vermişler. Ben de buna çok kızıp İstanbul Devlet Konservatuvarı'na geçiş yaptım. Hayatımda böyle saçma bir şey görmedim. 5 santim kısa ne demek yahu? Sene sonu bir oyun oynamıştım. O kadar eminim ki sınavı geçtiğimde ama sınıfta kaldın dediler. Ben de İstanbul'a geldim. Fakat Allah beni seviyormuş. Ankara'da tamamen Batı tiyatrosunun kalıpları içerisinde öğrettiklerini yapmamı isteyeceklerdi. Halbuki ben kendi yeteneğimle bir şeyler yapmak istiyordum. İstanbul ona yeni fırsatlar da getirmişti. İlk başrolünü İstanbul'da aldı. İlerleyen zamanlarda babasının arkadaşı olan Anadolu Ajansı'nın müdürü Cavit Yamaç'la tanıştı. Cavit Bey onu Mücap Ofluoğlu'nun tiyatrosuna gönderdi. Ondan provaları izlemesini istemişlerdi. Tiyatroda Sabahattin Kudret Aksal'ın Tersine Dönen Şemsiye oyunu oynanıyordu. Altan Karındaş, Çolpan İlhan ve Mücap Ofluoğlu gibi çok değerli oyuncular vardı. Seden bir köşeye oturmuş provaları takip ediyordu. Hala rolünü oynayacak olan Şevkiye May, böyle yaşlı kadın rollerini neden bana veriyorsunuz diyerek provaya gelmemişti. Mücap Ofluoğlu da Seden'e siz rol okur musunuz, prova aksamasın demişti. Seden rolü okurken bir sessizlik oldu ve ardından Mücap Bey bu rolü siz oynar mısınız dedi.
Seden o günlerde 18-19 yaşlarında genç bir kızdı. Ama tüm cesaretini toplayıp oynarım dedi ve kısa süre sonra da ilk kez seyirci karşısına çıktı. Birkaç yıl sonra Haldun Dormen'in kurduğu tiyatroya katıldı. Bu tiyatroda Münir Özkul'la General'in Aşkı oyununda başrol oynadı. Bunlar dışında Cağaloğlu'nda Yeşil Sahne'de amatör tiyatro oyunculuğu yaptı. Daha sonra Ankara Sanat Tiyatrosu'nda oyunculuğuna devam etti. Bu dönemde sinemada da görünen Seden Kızıltunç, Üç Garipler, Karacaoğlan'ın Kara Sevdası, Gönül Kuşu, Denize İnen Sokak, Kader Bağlayınca, Cinderella, Kül Kedisi ve Bir Türk'e Gönül Verdim gibi yapımlarda yer aldı. Oyunculuğunun yanı sıra pek çok filmde ünlü isimlerin seslendirmelerini de yaptı. Sanat hayatıyla ilgili bir röportajında şunları söyler ünlü oyuncu. Atıf Yılmaz oyunlarımı izlemeye gelirdi. Bunun üzerine Karacaoğlan'ın Kara Sevdası filmine beni de dahil etti. Film çekerken çok eziyet çektik. Aylarca dağda kaldık. Atıf Yılmaz ve Yılmaz Güney'in yönettiği Zavallılar filmindeki rolümle Altın Portakal kazandım. Halit Refiğ'in Bir Türk'e Gönül Verdim filminde ise Altın Koza aldım. Az film yapsam da iyi ödüller aldım. Ama ödül almak bir ölçü değildi. Ödül alınca bu kendini bir şey sandı, daha fazla para ister artık diyerek kimse işe çağırmıyor sizi. Ünlü sanatçı ilk evliliğini 17 yaşında yaptı. Tüm evlilikleri etrafa ayıp olmasın diyeydi aslında. Daha 7 yaşındayken hiç evlenmemeye karar vermişti. Etrafında çiftlerin kavga ettiğini görünce evlilik ona çok garip gelmişti. Ama çevre baskısı, etrafındaki insanların onun evlenmesini istemesi onu nikah masasına kadar götürdü. Bir de aşık olmuştu tabii. Bir röportajında evlilik hakkında şunları söylemişti. Benim bütün evliliklerim etrafa ayıp olmasın, kimse rahatsız olmasın diye. Evlendin, olmazsa boşanırsın. Seviyorsun, duyguların var ama yine de evlenmen gerekiyor. Sonra her şey bitince ha adama dokunmuşsun ha oduna, ayrıl gitsin. Benim düşüncem tamamen bu. Beyaz kağıt gibi şeffafımdır. Nikahlı olarak birkaç evliliğim vardır. Sonra bir baktım herkes imam nikahı ile evleniyor. Bütün Türkiye beni kandırmış. Hepsi imam nikahlıymış. Resmi nikahları asla yok. Ben de nikah kıymamaya karar verdim. Çok evlilik yaptım. Aile kurma amaçlı yapmadığım için sıkıldığım zaman boşanıyordum. İstediğim zaman evlendim. 7-8 kez evlenmişimdir. Nikah bir toplum baskısıdır. El ele tutuşup yürüdüğün zaman bunlar ne zaman evlenecek demeye başlarlar. Şimdilerde boyfriend kullanıyorum. Kimseye de tavsiye etmiyorum evlenmeyi. Seden Kızıltunç ikinci evliliğini Finli bir rejisörle yaptı. Bu Finli rejisörle tanıştığında ilk eşiyle evliydi. Ama bir süredir farklı şehirdeydiler. Ardından eşine mektup yazıp benim duygularım galiba değişiyor. Seni rencide etmeyi asla istemem. Ama ayrılalım diyorum. Ne dersin? Dedi. Bu mektubun ardından boşanıp Finli yönetmenle evlendi. Birkaç sene Finlandiya'da kaldı. Onunla evliyken de bir İsviçreli'ye aşık oldu. Finli eşinden boşanıp yeniden nikah masasına oturdu. Usta oyuncu hiçbir zaman çocuk sahibi olmadı. Bu tamamen kendi tercihiydi. Sebebini ise şöyle anlatmıştı.
Ben olayı ay bir bebek, bir çocuk olsa diye görmüyorum. Bu dünyaya bir insan getiriyorsun. Buraya bir insan getirdiğin zaman bir düşünmen lazım. Ben o cesareti, o sorumluluğu kendimde göremedim. İnsan getireceksin, ondan sonra her şeyine karışacaksın. Nereye gittin, niye geldin? Ona basma, buna basma, olmaz bunlar. Ben bu gezegene kendi vasıtamla asla kimseyi getirmem. Ama Allah'tan ablam 3 tane doğurdu. Çok seviyorum onları. Yeğenlerimin de çocukları var. Onları da çok seviyorum. Hepsini rahat rahat şımartıyorsun. Her şeylerini alıyorsun. Ondan sonra ağlamaya başladıklarında görüşürüz deyip gidiyorsun oradan. Bundan daha güzel bir şey var mı? Seden Kızıltunç 1980'lerde TRT'ye Zeynep Esen'le birlikte eğitim ağırlıklı projeler yaptı. Halit Kıvanç'ın sunduğu müzik eğlence programlarının da skeçlerini hem hazırlayıp hem oynuyordu. Televizyonla ağırlık kazanması, sinemanın geriye gitmesi onu da etkilemişti ve o dönemi şöyle anlattı. Türkiye'ye televizyonun girdiği gün insanlar evlere kapandı. Ne tiyatroya ne de sinemaya gitti. Tiyatrocular gazino sahnelerine çıkmaya başladı. Ben de o dönem komik şarkılar söylüyordum. 20 dakika boyunca mikrofonun önünde seyirciyi güldürecek taklitler yapıyordum. Sonradan bunun adı stand-up oldu. Biz de oturarak yapmıyorduk sonuçta bunu. Çalışmadığım alan kalmadı. Seden Kızıltunç'un tüm Türkiye tarafından tanınmasını sağlayansa 1987 yılında oynadığı Uzaylı Zekiye isimli dizi oldu. Bu dizide küçük bir kızı canlandırıyordu. Ama Seden 40'lı yaşlarında bir kadındı. Uzaylı Zekiye çok ilginç bir karakterdi. Çay bardaklarını bigudi yapar, radyoyu yıkar, kek yaparken portakalları bütün bütün koyar, yetmezmiş gibi üzerine bir de tuz eklerdi. Ama seyirci abartıyı seviyordu. Bir dizinin böyle tutması için çok şeyin bir araya gelmesi lazım. Onun büyüsünün nedeni konusunun ilginç olması. Yönetmeni Oktay Pekmezoğlu da çok iyi bir yönetmendi. Onunla kafa kafaya verip espriler bulurduk. Bir de tabii kadromuz çok iyiydi. Münir Özkul babam, Doğu Erkan'sa benden daha genç olmasına rağmen annemi oynuyordu. Saçlarımı bilerek öyle komik yapardık ki 40 yaşından büyük kadın küçük gibi algılansın. Hem yazardım hem oynardım. Hem de sabahlara kadar montajında kalırdım. Bu proje 10 bölüm oynadı. Diziyi asla kaldırmadılar. Burada yanlış bir algı var. Ben bu diziye 10 bölüm zor tahammül ettim. 4 bölümün parasını vermediler. Ne diye devam edeyim ki? Bu dizi yüzünden ruh sağlığım gitti. Aslında ben şevkle çalışan bir insandım. Sete gelip müdahale ediyorlardı. Çok yorucu çekimler oldu. Dedikodu da çoktu o sette. Esas yıpratıcı olan oydu. Uzaylı Zekiye'yi paramı vermeyen aynı yer yeniden çekmek istedi. Tabi neden olmasın. O zamanki ödemeyi ödesinler, ben de öyle oynarım dedim. Seden Kızıltunç 2008 yılında Aykut Oray'la birlikte Duyarlarsa Oyarlar isimli politik komedi oyunuyla büyük beğeni topladı. 2003 yılındaysa İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nın gerçekleştirdiği, Cahit Atay'ın yazdığı ve Şükriye Tutku'nun Sultan Gelin'i canlandırdığı ilk türkü müzikal olan Sultan Gelin'de rol aldı.
Ümraniye sahnesinde ve Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde oynanan oyunda Suna Pekuysal, Mehmet Bulduk ve Arslan Kaçar gibi isimler vardı. Kariyeri boyunca pek çok sinema filminde rol alan Kızıltunç, Zavallılar, Dam Üstünde Çul Serer, Kuvvet Macunu, Sevgili Halam, Şöhret Budalası, Şoför Mehmet, Zaman Mekan Makinesi gibi yapımlarda rol aldı. 1993 yılından sonra ekranlarda daha az görünen Seden Kızıltunç, 2013 yılında Dursun Çavuş ve Size Deniz Getireceğim isimli yapımlarda rol aldı. Oynadığı tiyatro oyunları arasındaysa Yağmurcu, Generalin Aşkı, Mezarsız Ölüler, Ölü Canlar, Sevgili Yosma, Gizli Ordu, Huzur Çıkmazı, Zifaf, Hergelekon ve Dokuz Kocalı Kadriye gibi oyunlar vardı. Hayatı boyunca onlarca sinema filmi ve dizide rol aldı. Sahnelediği tiyatro oyunları ise 100'den fazla. Seden Kızıltunç şimdilerde hayatını Mersin'de sürdürüyor. Senaryolar yazıp sahneye çıkmaya devam ediyor. Hayatındansa uzun saçı, topuklu ayakkabıyı, İstanbul'u ve erkekleri çıkarttı. Uzaylı Zekiye rolüyle bir ilki gerçekleştiren, hayatı boyunca sadece gerçek aşkı arayan, sanat için 60 yılını feda eden, çocukları olmasa da bütün çocukları kendi çocuğu gibi seven bir Seden Kızıltunç geçiyor bu hayattan.